Kilo vermek için başladığım bu yolda bu kadar ilerleyeceğimi asla tahmin edemezdim. Ama ben hırsımla ve hayallerime inanarak bu yola, bu kemere kadar geldim. İlk önce Avrupa Şampiyonluk kemerini aldım. Hedefim bundan sonra Dünya Şampiyonluk kemeri ve diğer federasyonlarda da en iyi birinci sıraya kadar çıkmak. Şu ana kadar en genç benim kilomda. 18 yaşına girdim ve benim 18 yaşında benim gibi 7'de 0 yapmış olan bir insan, yani boksör yok. Ben ringe ait olduğumu düşünüyorum. Ringde kendimi çok iyi hissediyorum. Yani orada iyi hissetmek, dövüşmek, o atmosferi tatmak çok ayrı, çok güzel bir duygu. Ve kazanıp ülkemizi, bayrağımızı temsil etmek de çok güzel bir duygu. Evet, ben 80 kiloyla başladım boksa. Şu anda 67 kiloyum ve daha da çok, yani boks çok kilo verdiren bir spor. Biz kısa sürede çok kilo verebiliyoruz. Yoğun antrenmanla sürecimiz var çünkü yoğun çalışıyoruz. Benim 24 Temmuz'da normalde Arnavutluk'ta bir maçım olacaktı. Rakibimin Covid testi pozitif çıkınca maçım 28 Ağustos'a ertelendi ve federasyon kemerin geçici olarak bana verdi. Ve şimdi Nana, yani rakibim, İstanbul'da olacak 28 Ağustos'taki maçımda benden kemer almaya çalışacak. Çok zor, benden alması çok zor.
Hayır, benden kemer asla alamaz. Bunu asla, yani ben elimden gelenin fazlasını yaparak bu kemerin bende kalacağına eminim. Çünkü kendimi tanıyorum. Ringde tamamen ayrı bir insan oluyorum ben. Şu ankiyle hiç <laughs> yani farklı bir insana dönüşüyorum. Bir şey istediğim zaman alırım ve bu kemeri de benden alması çok zor.